Civan'ı yürüttüm, yürüttüm, yürüttüm. Şimdi bak dedim. Emir baktı kamerayla çat bir yakın girdim. Piu! Ben zaten kat deyince ışık kendini yere attım.
Sahnenin dramatikliğinden mi?
Yok, saat sabah yedisi olduğu için adam merdivende uyuyakalmış ya, o yüzden. Bak kat deyince pat.
Pardon ya, sohbetinizi duydum. Sen yönetmen misin?
Ah. <laughs> Evet yönetmenim, bana hocam diyebilirsin.
Aa süper, neler çekiyorsun?
Neler çekecek daha ama hiç bilmiyor. Kalkalım mı hocam? Kafamda bir cinayet senaryosu var, size anlatmak istiyorum.
God damn it, Houston, we have a problem. Houston, we have a problem.
Gülmüyor aşkım.
Gülmüyorum aşkım.
Selam dünyalı, biz dostuz.
Niye dosta düşmanı orta yerde cart diye yönetmenim diyorsun ki?
Ne yapayım Zerrin, kız sordu. Turşusu satıyor mu diyeyim?
De, ne var turşu suyu satmakta? En azından namusunla ekmeğine bakarsın. İl alemin ahlaki düşük karıları bala şişmişsin ekibi etrafına toplanmaz.
<laughs> Ama ben yönetmenim.
Söylemeye yasak. Cihangir'in kızlarını sana sinek kağıdı gibi yapıştırmayacak başka bir meslek söyle. Muhasebeciyim da.
Selamun aleyküm.
Aa ne yapıyorsun reis? İyi misin? Hamsi akını falan varmış.
Niye?
Ne yapayım ya, Karadeniz'in ilgi alanıdır diye sohbet açıyorum işte.
He. Sen bıraktın mı inşaat işlerini? Ya şikayetçi, bizim gözümüz aydın da. Niye yaparsın, boşta mısın?
Yok ya yönetme... Muhasebeci oldum ben.
Muhasebeci. Sen. O kesin ekonomik kriz çıkar, garanti. Gideyim de dolar alayım bari.
Muhasebeci olmadı ya. Bak inandırıcı değil bir kere yani. Yaşlı gösterdi bir de. Muhasebeciyim ben.
Merhaba, ben Ale.
<laughs> Ne yapıyorsun Ali? Ben Bünyamin, iyi mi keyifler?
İyi, ajanstan buraya geldik, takılıyoruz.
Aa güzelmiş şey. Mankenlik ajansı herhalde değil mi? Haber ajansı değil. <laughs>
Üçümüz de modeliz, evet. Arkadaş bugün geldi Türkiye'ye, onu etrafı gezdiriyoruz. Sen ne iş yapıyorsun?
Ben, ben... De, doktorum ben.
Aa, süper.
<laughs>
Ay pardon, doktor var mı? Var var. Bir bakar mısın?
Efendim?
Arkadaş fenalaştı, tansiyon düştü galiba.
Hadi ya. Tansiyon düştü. Ha. Ee, tabii hemen bakalım çünkü sonuçta Hipokrat yeminini boşuna yapmadık öyle değil mi? Panik yok. Benim kız kardeşimin de sık sık ikileri üçlere düşer. O yüzden panik yapmayın. Bizi odada yalnız bırakın. Ben ona yatıracağım. Ayaklarını havaya dikeceğim. O şekilde olacak. Tamam, hadi bakalım gidelim. Hemen bana iki yüz cc tuzlu ayran getirin.
Okula derslik yaptıracakmış ha?
He, benim karısının yanında böyle milletvekilinin kalemşeri gibisine konuşmuş. Manda yavrusu.
Özel kalemi. Milletvekilini de aramamış mı?
Eski günlere dönelim diye böyle nasıl yalvarıyor ama caat kaba kağıt. Değil mi yani?
Evet. Ee, tansiyonu falan hep düşer mi?
Bilmiyorum, bugün tanıştık. Bu sabah uçakla geldi.
Ha tamam bildim. Jet lag olmuş. Tamam. Hemen saatini Türkiye saatine göre ayarlayalım, iyileşir.
Nasıl yani?
İşte psikolojikman faydası olur yani.
Neyse biraz yatsın toparlanır. Alo aşkım.
Uh, it's okay. It's jet lag, okay? Um, it's what time is it they were going to talk <laughs> about? Um, it's party time. <laughs> Oha! Yanıyor bu. Bildiğin hasta bu. Ay grip fenası vallahi oynanırım ben.
Oo neler olmuş Bünyamin. Hani muhasebeciyim diyecektin. Yönetmenlik bitti. Ecnebi mankenlerle doktorculuk mu başladı?
Dur ya başıma kaldı zaten. Tansiyonu var dediler, bildiğin hasta çıktı bu.
Aa, yazık. Kız nereli ki bu, ha? Bacım, where are you?
Yarı baygın konuşmuyor.
Ya içip içip sızmıştır. Hadi çıkalım.
Ateşi var kızım.
Vallahi mi? <gasps> Aa, kız harbi yanıyor. Acaba grip falan mı? Ha? Ihlamur verelim. Ihlamur gribi karşılar.
Ya kimse kimseyi karşılamasın Tülay. Ne bu konukseverlik? Uzayalım hadi.
Bak buraya doğru hapşurursa vallahi düşer bayılırım ben bak ha.
Ya azıcık insan olun be insan. Allah Allah. Bacım, e, ıhlamur drink. Ihlamur. Çünkü e, ıhlamur gribi karşılar. E, you know, ıhlamur, welcome grip.
Ne oldu? Ha tuvalete mi?
Ay.
Ha e, go to V C. Go to W C. Gel gel gel. Gel hemen gel. Kız dur. Zip. Gel gel gel.
Bünyamin, mühendis, tornacı, sonutucu bir şey diyemedin değil mi?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var. Aşk da var.